Bugün Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını elde etmesinin seksen yedinci yıl dönümünü kutluyoruz. Türkiye, İstiklal Harbimizde destan yazan kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkını birçok Avrupa ülkesinden önce vermiştir. Kadınlarımızın bu imkana Avrupa'daki hemcinslerinden çok daha evvel kavuşması milletimizin kadınlara bakışını yansıtan önemli bir göstergedir. Üstelik bunun bir zorlama veya icbar yoluyla değil de siyasetin kendi olağan mecrası içinde gerçekleşmesini son derece anlamlı buluyoruz. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in ortaya koyduğu bu vizyonun maalesef ondan sonra gelen vesayetçi zihniyet tarafından devam ettirilmediğini görüyoruz. Ekonomiden eğitime kadar her alanda Gazi'nin emanetine ihanet edenler, kadınlarla ilgili atılan adımları da sabote ettiler. Kılık kıyafetine göre kadınlarımızı ayıranlar, seçilme hakkı başta olmak üzere kadınlarımızın anayasal haklarını kullanmalarını engellediler. Lafa gelince demokrasiyi, eşitliği kimseye bırakmayanlar, kamusal alanda olduğu gibi siyasette de kadınlarımızın varlığına tahammül edemedi. Gazi'nin vefatından sonra yaklaşık altmış yıl boyunca kadınlarımızın parlamentodaki temsil oranları hiçbir zaman yüzde dördü aşmamıştır. Ülkemize, milletimize ve kadınlarımızın Kurtuluş Savaşı'nda verdiği şanlı mücadeleye asla yakışmayan bu vahim tablo ancak iki bin iki yılında AK Parti'nin iktidara gelmesiyle değişmiştir. iki bin iki genel seçimlerinde kadın milletvekili sayısı yirmi dört, kadın temsil oranı yüzde dört virgül dört iken iki bin yedide bu sayı elliye, temsil oranı da yüzde dokuz virgül bire yükselmiştir. on iki Haziran iki bin on bir genel seçimlerinde aynı sayı yetmiş dokuza çıkmış, oran da yüzde on dört virgül dördü bulmuştur. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde kadın milletvekili sayısı doksan sekiz iken parlamentodaki kadın temsil oranı ise yüzde on yedi virgül seksen ikiye ulaşmıştır. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılan son seçimlerde ise parlamentodaki altı yüz milletvekilinden yüz dördünü kadın milletvekilleri oluşturmuştur. Her ne kadar kadınlarımız seçme ve seçilme hakkını bin dokuz yüz otuz dört yılında elde etmişlerse de haklarını özgürce kullanmaya AK Parti ile başlamışlardır.
Kadınların siyasete ve sosyal hayata katılım mücadelesinde elde ettikleri kazanımlarının çoğunun altında AK Parti'nin imzası vardır. Kadın hakları konusunda yaptığımız çalışmaları teker teker saymaya kalksak saatlerce bitiremeyiz. Birileri kadınların ismini ve fırsat bulduklarında kendini istismar etmenin peşindeyken biz hiçbir zaman ayrım yapmadan kadınlarımızı gerçek anlamda haklarına, özgürlüklerine kavuşturmak için çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde başta kadına yönelik şiddet olmak üzere kadınlarımızın sorunlarına çözümler geliştirmeye devam edeceğiz. AK Parti Genel Başkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı olarak hak ve adalet mücadelesinde kadınlarımızın yanında olmayı sürdüreceğiz. AK Parti Kadın Kolları Başkanlığımızı kadınlarımızın siyasete etkin ve yaygın katılımını temin için yaptığı çalışmalar sebebiyle tebrik ediyorum. Bu düşüncelerle Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını elde etmesinin seksen yedinci yıl dönümünü tekrar kutluyor. Tüm kadınlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.